Oh. Duman çalların dibinde bir tavşan kaldırdı. Aldı gitti. Ta orada kısa bacaklı. Duman gerçekten arkadaşlar yani hem hiç eringenlik yok hem de işini dört dörtlük yapıyor. Yani gerçekten dört dörtlük yapıyor. Bir şey o bölgede dolaştığı takdirde hiç affetmez.
Ali de karşıki dağda, orada tam yaklaştıralım. O kadar yaklaşmıyor. Ali de tam o kayalıklar içinde koyunlarını yayıyor. Köpekler de orada. Kısa bacak şimdi hızlı bir şekilde gidiyor. Orası önümüz kayalık, uçurum kayalıklar. Buranın tepesine çıktıklarında kesin bir şey görüyorlar. Onun için hep bu tarafa geldiğimde köpekler hızlıca gider. Önce oranın başına geçer. Etrafı tararlar. Yani hayvanlar hep benimle dağa geldikleri için evrimini o şekil tamamlıyorlar. Yani işini nasıl yapacaklarını. Kısa bacak mesela hayvan sokak köpeğiydi, dışarıdan sokaklarda büyümüştü. Kış boyunca ilgilendim. Şimdi davar yeter ki kapıda çıksın. Çıktığı takdirde hemen koyunlara önünde arkasında davara gelir, dağa gider. Benimle gelir, dağa gezer. Zaten duman da geliyor sabahları, diyor kalk diyor. Koyunları bırakak. Geç kaldık, sabahın beşinde bıraksak dumanın hoşuna gidiyor. Karo da zaten ağır siklet. Arkada koyunun arkasında artık yaşı da ilerledi. O koyunu terk etmiyor. O sürüdeki güç. Sürüdeki güç Karo'dur. Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Nurhak Dağları'nda kucak dolusu sevgilerle arkadaşlar. Böyle önce size yeşil otlar nasıl çıkmış onları göstereyim. Bakın böyle. Buraya hep böyle yeşil otlar çıkmış. Buraya yeşilliğe bakın. Bakın nasıl olmuş. Yani dört, üç santim, dört santim buraya güneşi güzel alıyor. Mera çalışıyormuş. Buralar hep yeşil otla dolu. Hayvanlar yeşil otta bir avuç topladığı zaman çok süper, çok güzel olur.
Arkadaşlar bayağıdır size video çekmiyorum. Niye çekmiyorum? Tek başımayım. Zaman bulamıyorum. Ancak sabah saat yedi sekizde kalkıyorum. Gece yedi sekize kadar koyunları yemle, sula, ilaçla, aç kuzuyu doyur. Uğraşıyoruz. Artık yavaş yavaş koyunları meralarla tanıştırıyoruz. Bu artık bahar kapısıdır. Artık hava yere girmeye başladı. Hava yere girdi mi artık oğlak keçiye koşar, kuzu annesine koşar. Yani dağlarımıza bahar gelmiş olur. Sabah saat on birden bıraktım. Ta ki saat altıya kadar öyle yem de koydum. Akşam da götürürüm. Yiyebilirim. iki üç gündür bırakıyorum. Hayvanlar keyfince geziyor, dolaşıyor, şey yapıyor. Yani arkadaşlar ee, tek bir adamım. Kuzular, koyunlar. Ee, ben de bazen internette bakıyorum. Hayvancılık yapan adamın yüz elli koyunu var. Bakıyorum dört kişi uğraşıyor. Ailede dört kişi var. Ya ben tek başımayım. Tek başıma mücadele ediyorum. Uğraşıyorum. Kendi işimdir. Zevk alıyor muyum? Alıyorum. Koyunların durumu nasıl arkadaşlar? Koyunların durumu iyidir. Kuzu randımanı bu sene güzel olmadı. Niye güzel olmadı? Yani bir sorun bende değil, çevrede her tarafta var. Ee, hayvanlarda biraz problem bu sene mevsimsel olarak ekinlerde olmadı. Hayvanlarda verimi güzel olmadı. Yapacak bir şey yok. Her zaman aynı olmuyor. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor, bazen az oluyor, bazen çok oluyor. Öyle devam ediyor. İğneliyorum, ilaçlıyorum, yemliyorum, suluyorum. Gündüz gece içindeyim. Elinde düşüyorum. Böyle koyun böyle yeşili az attım artık değmek keyfime ince çayır, ince çayır olduğu zaman artık hayvan rahatlar. Artık dağlarda yeşil ot olmaya başladı. Bunu, bugünden sonra da güneş daha yüksek, daha güzel. Kara gelince arkadaşlar bölge bir ay boyunca full time kar yağdı. Dağlar karla, yağmurla, ne kadar kar yağdı. Bir ay yağdı ama çok da güzel yağdı. Yaklaşık bir haftada eksi yirmilere düşürdü. yirmi yirmi beşlere dereceyi düşürdü. Dondurucu bir soğuk oldu. O da geçti.
Allah'ın izniyle işte bu şekil devam ettiriyoruz. Bakıyoruz dumanla, karuyla, kısa bacakla, koyunlarla böyle gelip gidiyoruz. Koyun yeşili gördü mü, yeşili az attı mı artık değil be keyfim akşama kadar bir avuç toplasa hayvanın metabolizması da güzel olur, şey de olur. Çok zayıf değil koyunlar. Güzel bir ay yoğun bir şekilde arpaladım. Arpasını bol verdim ki biraz sırtı kalınlaşsın. Aha bu da gördüğünüz gibi arkadaş Duman. Bu dağlarda ne dolaşmış, ne gezmiş her şeyi biliyor. Artık tam gücünün şeyinde daha iyi çobancılık yapıyor. Artık oyunları izleyeceği noktalara geçiyor arkadaşlar. Böyle ayakları üst üste. Havanın ne kadar sıcak olduğunu dumanın dilinden anlarsınız. Hava sıcak arkadaşlar. Böyle sıcak bir güneş, sıcak bir hava. Duman böyle tepelere oturuyor. Bir tane kaç tane arkadaş boşuna yemliyorsun bakma diyordular ya. Dumandan bir ejderha çıktı. Böyle bir tatlı bir şey çıktı ki. Hayvan gerçekten tatlı karakterli. Şu da kısa bacak. Bu da oradan karşıları gözetliyor. Karo da en aşağılardan geliyordu koyunların aşağısında. Bir şey olduğuna bunlar hemen Karo'ya haber veriyorlar. Diyorlar Karo'ya, diyorlar destek birlik gel. Karo destek birlik geliyor. Duman sen ne gördün? Duman sen tavşanları yakalayamıyorsun. Tavşanları kovalıyorsun, yakalayamıyorsun. Tamam gel gidelim. Buralar güneşi görüyor. Ot buralarda var, hayvan yayılıyor, güneşleniyor. Şimdi kışı bıraktığım gibi değil arkadaşlar. Şimdi güneş artık yediği çeyrek şey e, karanlık yedi yedi buçuğa doğru denk geliyor. yedi çeyrek geçene kadar gündüz, ama kışın mesela saat beşte hava güneş yan bakıyordu dünyaya. Şimdi daha düz bakıyor ve sıcak.
Karlar da var. Karlarımız çok yağdığı için direniyorlar. Yoksa güneş üç dört gündür güzel veriyor. Hatta bazen lodos esiyor. Biliyorsunuz lodos esince karlar erir. Koyunların durumu iyi arkadaşlar. Arada öğlende oluyor. Kuşunu atıp da hastanede oluyor. Her şey oluyor işte. İnsan bu işi yaparsa malcılığı, malcılığında bu tür riskleri var. Biz genellikle merra besiciliği yapıyoruz. Merrayı daha seviyoruz. Ya daha tek başımayım arkadaşlar. Ee, sabah kalkınca akşama kadar çuval çekmekten, yem çekmekten inan ki yoruluyorum. Bir de saman, arpa samanı da var. Tozu giriyor boynumuza, elimize kaşıntı. Ama dağa gelince böyle güzelce hayçuş yapıyoruz. Hayvan güneşleniyor. Güzelce yayılıyor, toprağı kokluyor. Dışarı gelen hayvan kolay kolay rahatsızlanmaz. Tenede biri fazla yiyince hemen rahatsızlanıyor. Bakıyorsun günlük biraz arpayı yoğun verdim. Günlük on tanesi kafasını havada tutuyor. Yeme gitmiyor. Arpayı fazla kapmış. Ya acık beş yüz altı yüz gram fazla diyorum ki biraz etlensin. Kendine gelsin, sırtı kalınlaşsın. Ama <coughs> yok. Ama dağda öyle bir şey olmuyor. Hayvan istediği gibi yayılıyor. İstediği gibi karnını doyuruyor, güneşleniyor. Bak böyle koyunlar gibi. Koyunların kondisyonu kötü değil, güzel. Biraz yüzü burnunda kellik olanlar vardı. Böyle yoğun bir şekilde iğneledim, aşıladım. Kimisi hızlı iyileşti, kimisi daha bekliyorum. Yani en çok iyi güzel iyileşmesinin ana sebebinde baharın ince çayır yediği zaman biraz hayvan kan dolaşımı hızlanırsa, mesela ondan sonra güzelce iğnelediğin zaman, bakım yaptığın zaman hayvanlar daha hızlı iyileşiyor, daha hızlı kurtuluyor. Ama içeride daha gecikiyor. Koçlar içeride. Koçları besiye tabi tuttum arkadaşlar. Sonbahardaki kuzular da içeride. Bütün kuzular içeride. Onlar yoğun yemiyor, süt, süt olmadığı için. Yemliyorum onları. Sabah erken kalkıyorum. Suyunu, yemini veriyorum. İçeride yaklaşık bir yedi sekiz tane de koyun var. üç dört tanesi biraz yaşlı.
iki üç tanesi biraz böyle şey, onlara biraz yem veriyorum. Biraz ot iyi olana kadar. Otlar var. Otlar yok değil. Varlar. İşte yem desteği de veriyorum. Daha en az bir on gün falan güneş iyice toprağı ısıtması lazım. Kısa bacak yaş olarak büyük ama hayvan benim yanımda güzel eğitildi böyle. Davarı çok iyi görevini yapıyor. Böyle hayvanı etrafı bir günde koyunda kalmış değil. Yeter ki koyun dışarı çıksın, beraberinde geliyor hemen. Yeter ki ben davarı getireyim dağa. Şu da Duman Hanım. Duman Hanım zaten hep action arıyor. Yani hep kovalayacağı bir şeyler, savaş yapacağı bir şeyler arıyor. Gözetlemesi iyi. Onun için dünya gençten gence derler ya. O gibi. Genç olması. Karo Efendi de şu yukarıda duruyor, koyunun üst tarafında. O ağaçlıkla takılıyor. Kuru.
Karo kalkmıyor artık. Ula kalk. Bak duman saatte yüz bin tane hareket ediyor. Sense yapmıyorsun. O gün boğuşmuştu. Sokakta iki tane köpek var. O bir tane siyah çekmiştim. Bir tane de Karo'nun tip, Karo'ya benziyor ama o ufak tefek bir köpek. İkisi Karo'ya çökmüştü. Karo tek, onların ikisi. Boğuşmuşlardı. Bak Karo nasıl bakıyor? Duman bakıyor artık. Karo ne yaptığını o da aynısını yapıyor. Karo'nun eti, ben biraz sizi kandırdım ama kusura bakmayın. Kakasın diye. Karo yatıyordun gölgede. Dedim kakasın diye. Yoksa yapar mıydım öyle? Yapmazdım. Güneş Nurhak Dağları zirvesinde kaldı. Saat altı buçuğu geçiyor arkadaşlar. Biz dağdan iniyoruz. Şimdi yavaş yavaş eve doğru yol alacağız. Köyün karla durumu. Karlar bu iki gündür iyi eridi. Önce köyün içi hep kar içinde. Bu güneylerde kar yoktu. Karanlık artık yedi, yedi çeyrek, yedi buçuğa doğru artık kurtla köpek böyle duman anında burada koyunların orada. Karo da benim arkamda. Karo nerede? Karo'ya bakayım. Karo burada geliyor. Kasabacak nerede onu bilmiyor. Böyle bugün de akşam oldu arkadaşlar. Giderip koyunları yemini sabahtan hazırlamıştım. Yani sabah erken kalkıyorum. Biraz kıra düşüyor. Yemini hazırladım. Koydum, koyunlar dışarıda bekledi. Diğer içerideki hayvanları yemledim. Şimdi götürürüm yeme salarım. Biraz sonra kuzulara yemiştiririm. Derken saat dokuza gelir. dokuzdan sonra gider biraz yemeğimi yerim.
Ve yatar dinlenirim. Yarın da gene mesaiye devam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle.